Geldiniz. Ben Derya. En iyi arkadaşım Bahar sabah okulda beni görünce "Ama sen bana saçlarımı siyaha boyatacağım demiştin. Beni kandırdın, kızıla boyatmışsın" diye bağırdı. Neden böyle davrandığını sormadım çünkü nedenini tahmin edebiliyordum. Bahar benim en iyi arkadaşımdı. Bir önceki gün ona saçlarımı siyaha boyatacağımı söylemiştim. Her şeyimi kopyaladığı için okuldan sonra hemen kuaföre gidip saçlarını siyaha boyatmış. Oysa ben kuaförde karar değiştirip saçlarımı kızıla boyattım. Bahar saçlarımın rengini görünce çılgına döndü ve tüm gün benimle konuşmadı. Peki sonra ne oldu biliyor musunuz? Bahar ertesi sabah kızıl saçlarıyla okula geldi. Hiçbir şey olmamış gibi saçlarımı kızıla boyattım, nasıl olmuş diye sordu. Bir gün gecikmeyle de olsa beni yine kopyalamıştı. Elbette sinir oldum ama konuyu uzatmamak için bir şey söylemedim. Bahar'la 6 yıldır arkadaştık. Başlarda böyle değildi. Ancak son 2 yıldır beni kopyalıyordu. Arkadaşlığımız zarar görmesin diye susuyordum fakat o giderek abarttı. Küçük büyük her şeyimi kopyalıyordu. Mesela K-pop'tan nefret ederdi. Ben dinliyorum diye benimle alay ederdi. Ama sonra K-pop'tan başka bir şey dinlememeye başladı. Hatta 18 yaşına geldiğimde bir koluma BTS dövmesi yaptıracağını söyledi. Eskiden hiç pantolon giymezdi. Ben hep pantolon giydiğim için yakında sakalların çıkacak diyerek benimle dalga geçerdi. Tahmin edeceğiniz üzere sadece pantolon giyer oldu. Size onlarca örnek sayabilirim ama eminim ne demek istediğimi anladınız. İtiraf etmeliyim ki başlarda beni kopyalamasını sempatik buluyordum. Sonuçta o benim en iyi arkadaşımdı. Fakat zamanla abarttı ve sevdiğim yiyeceklerden hobilerime, konuşma şeklimden Instagram postlarıma, her şeyimi utanmazca kopyalamaya başladı. Bunu onunla birkaç kez konuşmaya çalıştım ancak her seferinde beni kopyaladığını reddetti. Ben de onu olduğu gibi kabul etmeye karar verdim. Akşamları Bahar'la sürekli mesajlaşıyorduk. Bir akşam mesajlarıma hiç cevap vermedi. Nasılsa müsait olduğunu arar diye düşünüp üzerinde durmadım. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarken Instagram'da geziyordum. Önüme çıkan bir fotoğrafla beynimden vurulmuşa döndüm. Bahar platonik aşkım Arda ile sinemaya gitmişti. Selfie çekmişlerdi ve Arda harika bir sinema gecesi diye yazmıştı. Fotoğrafa tekrar baktım. Hala inanamıyordum. En iyi arkadaşım Bahar platonik aşkımla çıkmıştı. Tuhaf olan Bahar'ın hoşlandığı biri vardı. Fakat sırf ben Arda'dan hoşlanıyorum diye onunla dışarı çıkmıştı ve bunu elbette beni kopyalamak için yapmıştı. Sinirimden ağlamaya başladım. Büyük annem bizimle yaşıyor ve odalarımız bitişik. Ağlama sesini duyunca odama geldi. Yanımda oturup bana sarıldı. Yine mi Bahar diye sordu. Ona daha önce Bahar'ın yaptıklarından bahsetmiştim. Başımı salladı. Evet ve bu sefer beni gerçekten çok üzdü. Büyük anne, bence ona bir ders vermenin zamanı geldi deyince endişelendim. Büyük anne o benim en iyi arkadaşım. Kötü biri değil, arkadaşlar birbirlerini kopyalayabilir.
Fakat Bahar meselesi dozunu kaçırdı. Yine de onun zarar görmesini istemem dedim. Büyük annem gülümseyerek onun iyi bir kız olduğunu ben de biliyorum. Ona zarar vermeden de küçük bir ders verebilirim. Hatta yapacağım şey eminim seni de çok eğlendirecek dedi ve odadan ayrıldı. Aslında büyük annemin bu konuya dahil olmasını istemiyordum. Ancak öte yandan Bahar'a küçük bir ders işe yarayabilirdi. Aksi takdirde bu kopyalama işini giderek artıracaktı ve bir noktada arkadaşlığımız bozulacaktı. Büyük annem elinde küçük bir şişeyle geldi. İçinde suya benzeyen renksiz bir sıvı vardı. Bunun yarısını gizlice Bahar'ın içeceği bir şeye karıştır, diğer yarısını da sen iç deyip şişeyi bana verdi. Merak içinde sonra ne olacak diye sordum. Büyük annem kıkırdadı. Her şey beklediğim gibi giderse bir daha asla seni kopyalamayacak. İçeceği içtiğiniz zaman ne olacağını söylemeyeceğim. Senin için de sürpriz olsun dedi. Ertesi gün Bahar'ı bize davet ettim. Okuldan sonra sık sık bize veya onların evine gittiğimiz için bu bizim için olağandı. Her zamanki gibi odamda takılıyorduk. Bir ara atıştıracak bir şeyler getireyim diyerek mutfağa gittim. 2 sandviç hazırladım. Sonra da 2 bardağı meyve suyu koydum. Kalbim güm güm atıyordu. Büyükannemin verdiği sıvıyı bardaklara paylaştırdım. Ne olacağını çok merak ediyordum. Hepsini bir tepsiye koyup odaya geri döndüm. Bahar bir öğretmenimizle ilgili bir dedikoduyu anlatıyordu. Sandviçten büyük bir ısırık aldı. Ardından meyve suyu bardağını kafasına dikti. Ben de diğer bardağı alıp meyve suyunu içtim. O anda beyaz bir parlama oldu.
Burayı yuvamız biliriz. Gençlerimizin geleceği, toprağımızın verimi, gıdanın iyiliği için 1906'dan beri burada. Burası yuvamız.
Parlamadan ötürü gözlerimiz kamaştı. Her şey normale döndüğünde şaşkınlıkla Bahar'a baktım. O da benim gibi şaşkındı. Kollarını öne uzatarak inceledi. Sonra da ayağa kalkıp pantolonuna baktı. Derya ne oluyor? Senin giysilerin neden benim üzerimde diye sordu. Sonra benim kıyafetlerime baktı. Üzerimdeki tişörtü ve pantolonu görünce gözleri kocaman açıldı. Sen benim giysilerimi ne zaman giydin, neler oluyor? Neden bir anda senin kıyafetlerin bana, benim kıyafetlerim sana geçti dedi. Büyük annemin ne yaptığını anlamıştım. Masanın üzerindeki aynayı alıp Bahar'a doğru gittim. Aynada kendimi görünce korku dolu bir çığlık attım. Bu nasıl olur? Benim yüzüm neden sana benziyor? Derya senin yüzün neden bana benziyor diye bağırdı. Büyük annem vücut değiştirme büyüsü yapmıştı. İçeceklerimize karıştırdığım iksir sayesinde benim bedenim ve yüzüm Bahar'a, onun bedeni ve yüzü bana geçmişti. Yani bedenlerimiz yer değiştirmişti. Büyük annemin söylediği gibi bu gerçekten de eğlenceliydi. Sevgili arkadaşım, buna sevinmen gerekir. Sen beni hep kopyalıyordun ya. Bundan sonra beni kopyalamana gerek yok. Çünkü bedenlerimiz yer değiştirdi. Artık sen bensin, ben de senim dedim ve kahkaha attım.
Bahar hala anlamaya çalışıyordu. Aynada yüzünü inceledikten sonra inanmaz gözlerle bana baktı. Derya, bunu nasıl yapabildin diye sordu. Gülümseyerek ben yapmadım, büyükannem yaptı cevabını verdim. Hayretle büyükannen mi? Bunu Şefika Hanım mı yaptı diye sordu. Bahar ailemizin en büyük sırrını açıklamaya başladım. Büyükannemin büyük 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 annesi cadıymış. Avrupa'da cadılara savaş açılınca bir yolunu bulup İspanya'dan Amerika'ya kaçmış. Bir daha cadılık yapmamış ama bildiği büyüleri çocuklarına aktarmak için bir kitap haline getirmiş. Bu el yazması kitap nesillerden nesillere aktarılmış. Şu anda büyükannem de. Aslında büyükannem büyüden nefret eder ama bazen hayatımızdaki küçük sorunları çözmek için büyüye başvurur. Sana bu nedenle vücut değiştirme büyüsü yaptı. Artık beni kopyalamana gerek yok. Çünkü büyü sayesinde tamamıyla Derya oldun. Bahar ağlamaya başladı. Çok özür dilerim arkadaşım. Evet seni kopyalıyordum ama bu kadarı fazla. Ben tamamen sen olmak istemiyorum. Kendi ailemle, kendi evimde, kendi odamda yaşamak istiyorum. Ama bu halde yani senin bedenindeyken eve dönemem. Onlara anlatsam bile bana inanmazlar, delirdiğimi düşünürler. Sana söz veriyorum, bundan sonra seni asla kopyalamayacağım. Bunun ne kadar saçma bir şey olduğunu anladım. Lütfen bana yardım et, kendi bedenime dönmek istiyorum. Onu bu kadar üzgün görmek beni üzmüştü. Yine de peki Arda, onunla veya hoşlandığın herhangi biriyle çıkacak mısın diye sordum. Tabii ki hayır, haklısın, onunla seni kopyaladığım için çıktım ve bu çok yanlıştı. Bir daha asla öyle bir şey yapmayacağım cevabını verdi. Aynaya tekrar baktı. Bundan sonra kendim olacağım, bir başkasını taklit etmek acınacak bir şey. Lütfen büyük annenden rica et büyüyü tersine çevirsin. Kendi bedenime ve yüzüme dönmek istiyorum. O sırada odada küçük bir dumanla birlikte büyük annem belirdi. Ben buna alışkındım ama Bahar korkuyla çığlık attı. Büyük annem, zaten buradayım canım. Büyünün işe yarayıp yaramadığını kontrol etmek için geldim ama tabii görünmezlik büyüsü sayesinde beni görmediniz diyerek güldü. Ardından Bahar'a döndü. Bahar, senin iyi bir kız olduğunu biliyorum fakat yaptığım bazı şeyler torunumu çok üzdü. Ben de ona büyülerimle yardımcı olmak istedim. Umarım seni kızdırmamışımdır. Ancak gördüğüm kadarıyla zaten sen de yaptığının yanlış olduğunu anladın. Bahar, kesinlikle anladım Bayan Şefika, lütfen büyüyü bozun, gerçek bedenime dönmek istiyorum cevabını verdi. Büyük annem cebinden küçük bir şişe çıkarıp açtı. Büyüyü bozmak için bu iksiri koklamanız yeterli. Şişeden güzel bir koku yayıldı. Bahar'la birlikte kokladık. Odada yine bir parlama oldu. Her şey normale döndüğünde Bahar bana baktı. Derya sen sensin diye bağırdı. Aynayı alıp kendine baktı. Yaşasın, ben de yine benim diyerek bağırdı. Açıkçası ben de kendi yüzüme ve bedenime döndüğüm için çok mutluydum. Bahar'la birbirimize sarıldık. Bahar büyük anneme bakıp, Şefika Hanım, verdiğiniz ders için size çok teşekkür ederim. Ayrıca şunu söylemeliyim ki cadı olmanız çok havalı dedi. Büyük annem gülümsedi.
Ben cadı değilim tatlım. Ailemizde cadılık yapmak yasak. Benim sadece bir büyük kitabım var. Ayrıca geçmişte alınan bir alet nedeniyle büyük kitabımdaki tüm kara büyü sayfaları kadar da yoktu. Yani istesek bile cadılık yapamayız dedi. Ardından Bahar'a elini uzatmasını istedi. Bahar elini uzattı. Büyükannem Bahar'ın elini tuttu. Gözlerini kapatıp Veleste veleste tremeste veleste veleste diyan tremeste dedi. Sonra gözlerini açıp açıklama yaptı. Tatlım, sana güvenebileceğimizi biliyorum ama yine de bu ailemizin en büyük sırrı. Bu nedenle sana saklı büyüsü yaptım. Bu sırrı birine söylesen dahi karşındaki kişi anında unutacak. Asla hafızasını yıkamayacak dedi. Bahar, bu hayatımda yaşadığım en havalı gün, bayıldım diyerek çığlık attı. Hepimiz gülmeye başladık. Büyükannem olmasaydı en iyi arkadaşımı kaybedebilirdim. Onun harika büyüsü sayesinde Bahar beni kopyalamaktan vazgeçti.